Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Aga. Bugün Roblox arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün Roblox arkadaşlar tramvaydan kaçacağız, yani metrodan kaçacağız arkadaşlar. Ve I am sorry we can't dışarı çıkaramıyoruz sizi falan filan diyor ve millet yardım istiyor arkadaşlar. Ve biz de sanırsam bir kaçış yolu bulmaya çalışıyoruz. Oha, bir dakika. Burası kilitlendi falan filan diyor yollar. O zombiler falan, o zombiler mi var abi? Abi bir dakika, hız verdi bize, tamam, güzel abi. Abi zombi sesleri geliyor bir yandan, bir dakika. Aa, arkadaşlar yeşil şeylere ya da zombilere değmememiz lazım ve hızlı olmamız lazım, yoksa biz de zombiye dönüşürüz abi. Bir dakika, diyor ki onlar geliyor, dikkatli olun falan filan. Abi bir dakika, buraya açılıyor mu? Aç, girdik içeriye. Abi bir dakika, çaktırmadan bir dakika. Şu anda cidden ne olduğunu bilmiyorum ama oha abi, zombi tırmanıyor buraya. Manyak mısın sen? <laughs> Çıldırmış abi. Bu arada arkadaşlar daha fazla Roblox videoları istiyorsanız sadece 2 saniyede başlayan videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şöyle 5-10 bin beğeni gelirse beni gerçekten çok ama çok mutlu edersiniz de şu... Abi <laughs> değiyordum. Vallahi billahi değiyordum. Bir dakika. Çaktırmadan abi oha. Hop, tamamdır abi, çok güzel. Lunari de burada kalmış sanırsam. O bir dakika, şu anda arkadaşlar 5. stage'deyiz ve oyunun birincisi 7. stage arkadaşlar. Bakalım 7. stage. Abi. Abi ciddi misin? Kıpırdıyormuş bunlar. Abi baya dikkatli olmam lazım. Bir dakika şimdi. Böyle buradan buraya yapacağız abi. Yapacağız abi. Abi aşağıda bir beni izliyorlar. Ay sakın düşme, bir tamamdır abi. Vallahi arkadaşlar zombi tekrardan <laughs> tekrar arkadaşlar zombileri yem olacağız diye korktum ama bir dakika aşağı indik, tamam. Bu oha a falan filan diyor, buna yardım edin. Abi <laughs> kol bacakların üstüne falan adamın suratına basarak gidiyoruz abi. Böyle manyaklık olabilir mi? Kanların üstünde kol bacak var ve biz de kol bacaklara basıp hayatta kalmaya çalışıyoruz. Oha. Abi gerçekten şu anda ne diyeceğimi bilmiyorum abi. Az abi gözünü seveyim ya. Böyle bir şey olabilir mi abi? Millet burada ölmüş. Ben orada yok kola basıyorum, yok bacağa basıyorum. Bak orada millet can çekişiyor. Paramparça oluyor ya. Forever. Kızın arkasından gidiyoruz arkadaşlar şu anda, bir dakika. Abi öldü kız. Sakın ölme. Hop, tamamdır abi, çok güzel geçtik. İşte bu. Kızı geçtik arkadaşlar sonunda ve tramvaydan gidiyoruz. Sanırsam yeşil şeyler değmeyeceğiz. Tamam. Değmiyorum abi. Ve sanırsam arkadaşlar en son bir 15 stage falan sürecek diye tahmin ediyorum. 10 da olabilir, bilmiyorum. Bakalım şöyle gidip kırmızı yoldan mı yoksa sanırsam buradan gireceğiz abi. Girelim bakalım. O değil de arkadaşlar şu ana kadar ki hiçbir şeyden kapıları falan filan hani böyle ıskalamadık abi. <laughs> Neye girdiysek orası doğru çıktı gerçekten. Bir dakika şöyle gidelim bakalım. Çok güzel abi, hadi. Vallahi arkadaşlar aa oo abi vallahi, vallahi, vallahi değiyorduk. Vallahi değiyorduk. Vallahi çok heyecanlandım. Bir dakika. Tam buraya geldim. Kola ben kola istiyorum. Ben kola istiyorum. Bana ne zombilerden? Ben su istiyorum. Dasam diye bir su varmış. Dasam diye bir su ilk defa duyuyorum. Neyse şöyle gidelim bakalım. Abi ne oldu? Aha. Abi ciddi misin?
Tramvay sesi geliyor ve bizi buraya attı. Ve her yer kan var abi. Abi çok güzel yapmışlar ya. Vallahi arkadaşlar hani şunu söyleyeyim. Şu ana kadar oynadığımız en iyi kaçış haritalarından bir tanesi. Zaten arkadaşlar hani Roblox'ta bayağı... Oha, adamın kafasını koparmış. Oha. Tren yamuldu. Abi ciddi olamazsın. Ciddi olamazsın abi. Bir dakika. Tamam, geçtik burayı. Vallahi arkadaşlar iyi oynuyoruz ya. Harbiden yani iyi oynuyoruz. Hani gerçekten çok kaçış haritası oynadığımızdan dolayı artık kaçışlarda gerçekten usta oldum derken leş gibi <laughs> kolumuz bacağımız koptu. Çok güzel abi. Kol bacak kopartmak bizim işimiz. Şimdi buradan hop şöyle tamam. Hop böyle hep gözü bir tane göze basmak istemişimdir. Hep bir tane göze basmak istemişimdir. Buraya oha. Canavarın midesine girdik. Canavarın midesine girdik abi. Ne oldu şimdi? Su kaynıyor. Abi bunları değebiliyor muyuz? Değebiliyoruz sanırız. Bir dakika, hayır hayır hayır. Abi ya, boruların üstünden gideceğiz zannettim. Meğersem oralara basılmıyor. Yine kol bacağı basacağız ya. Abi neden bu kadar caniyiz? Neden bu kadar caniyiz? Bu arada arkadaşlar oyunda şu anda birinciyim. 14. stage. E, ikinci olan 9. stage. Yani o kadar iyi hızlıca yaptık abi. Bir de en son gelmemize rağmen. Abi o değil de. Hani neden hep kol bacağı? Ne bileyim, bir kitap koyun, bir şey koyun. Neden milletin bacağına koluna basmak zorundayız? Neyse. Kemiklere basıyoruz şimdi. Çok cani bir harita abi bu. Vallahi cani ya. Ben istemiyorum abi kol bacaklara basmak, kemiklere basmak. Bir dakika şöyle gidelim bakalım. İşte bu. Tekte abi. 10 numara 5 yıldız ve en sevdiğim. Gerçekten en sevdiğim arkadaşlar. Ki tahmin ediyorum şimdi eğer şanslıysam bu konuşmayı yapmak istiyorum. Çünkü hep ne zaman yapsam 3 tane hakkım oluyor. İkisini kullanıyorum, he, ikisini de yanlış yapıyorum. Geriye zaten bir tane kalıyor. Bu yüzden eğer şanslıysam en sağa doğru çıksın. Evet. Ne olur bu sefer doğru yapayım. %50 şansımız var abi. %50. Ben orta diyorum. Dedim abi yine şanssızız ya. Gözünü seveyim abi, yine şanssız. 3 tane yani 3 tane boru var. 2 tane deniyorum. İkisi de yanlış oluyor. Böyle bir şanssızlık olabilir mi ya? Böyle bir şanssızlık olabilir. Bir kere de tutsun, gözünü seveyim. Bir kere de tutsun ya. Niye böyle ya? Bence yine sola. Ben size söyleyeyim. Bence yine sola. Ben arda arda şöyle 2 tane sol gireceğim. Bir tane orta, bir tane... Diyecek bir şey bulamıyorum abi. Diyecek bir şey <laughs> bulamıyorum. Kolum bacağım kopuyor. Diyecek bir şey bulamıyorum. Bir dakika. Bir sol, bir sağ abi o değil de 3 tane hakkan neden hep yanlış tutturuyorum bilmiyorum ama ben tekrar sağ diyorum. Neden böyle olmak zorunda abi? Neden böyle olmak zorunda ya abi? İşkence ya. Vallahi işkence. Bu sefer tutturacağım. Bu sefer kesinlikle ortası diyorum abi. Kesin ya. Hani ekstra bir şey yok abi. Hani böyle bir şey yok. Kesin orta abi. Bakayım.
Abi vallahi diyecek bir şey bulamıyorum abi. Şaka mısın sen ya? Abi neden tutturamıyorum abi? Hep 3 ya arkadaşlar, vallahi şu anda şansımı görüyorsunuz arkadaşlar. Hani abi %50'lik şansı tutturamıyorum. Böyle bir trollük olabilir mi ya? Gerçekten artık bu yine orta değil ya. Çıldıracağım abi. Yine orta değil. Hiç orta yapmamış adam. Abi <laughs> bu nasıl bir ölüm tarzıdır abi? Sol. Sağ. Tekrar sol abi. Bence artık tekrar sol. Hani arda arda aynen. Bu sefer yani sonunda tutturalım yani bir zahmet. Bir zahmet tutturalım. %50 şansın bir tanesi tutturduk. Şimdi buradan o abi manyak bir zor bir parkur bizi bekliyor şu anda. Stage 17'lerdeyiz ve sanıyorum ki oyun stage 20'de bitecek arkadaşlar. Baya bir uzun. Normalde benim oynadıklarım hep stage 10'da bitiyordu arkadaşlar. Farkındaysanız hep böyle gitgide stage 20'lerde bitmeye başladı. Büyük ihtimalle diğer ileriki Roblox videolarımda büyük ihtimalle stage hep böyle 30'larda falan bile <laughs> bitecek yani. Baya bir zorlaşıyor gitgide. Ve burada milletin evet kopmuş şeylerini görüyoruz arkadaşlar. Hiç konuşmak bile istemiyorum çünkü çok cani bir harita. Abi sanırsam bu sefer açılmış tepesi ve şu anda tepeyi çıktık da. Tepede zombiler var mı acaba? Yoksa metro istasyonunda mı? Diyor zombi. O burada da var galiba abi ya. Buradan bir seviye alalım da. Burada ne yapacağız abi? Bu ne? O araba geldi. Araba bir dakika, bindim arabaya. Abi çok güzel. Ha abi. <laughs> Sakin sakin sakin, geri git geri abi, arabayı geri geri sürüyorum. Nasıl bir manyaksam. Evet, gerçekten çok güzel abi. Arabayı geri geri sürüyorum. Taklattık, 50 tane taklattık, bir şey olmadı. Arabayı geri geri sürdük. Neyse. Çağır abi arabayı. Bu sefer yapacağız abi. Bu sefer yapacağız. Yavaş süreceğiz. Araba aşırı hızlı gidiyor. Bu yüzden dolayı çok yavaş süreceğiz abi. Şöyle. Aşağıda speed'i görüyorsunuz zaten. Aşırı sıkıntılı. Aşırı sıkıntı. Hop atladım. Hop çok güzel abi. Hop çok güzel. Bas gaza, bas bas bas. Hayır yavaş yavaş. Hayır taklatma taklatma taklatma. İn arabadan. <gasps> Ya abi şaka mı bu ya? Abi şaka mı bu? Neden böyle sağ sol zombi yaptınız ya? Abi ne güzel. Abi ayar oldum şu anda ya. Vallahi arkadaşlar şu anda son bölümdeyiz ve en zoru bu bence. Harbiden en zoru bu yani. Bir dakika, bin arabaya. Bin abi. Tamam şimdi. Şöyle. Hafif sağ kırıyoruz abi. Bas gaza, tamam. Hafif sağ. Değme. Abi ya bismillah ya. Abi arabanın parçaları 500 parçaya ayrıldı abi. Oraya değmekle nasıl parçaları ayrılır abi ya? Nasıl bir kuvvetli bir şeydir abi öyle. Bin abi. Bindim. Yavaş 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 abi yavaş, çok hızlı gidiyor. 100-200 gidiyor abi araba. Böyle bir hız olamaz. Böyle bir hız olamaz abi. Ferrari mi bu? Ferrari değil abi bu. Yavaş tamam. Ne olur ne olur ne olur ne olur. Yavaş abi yavaş tamam. Arkadaşlar frene basa basa gidiyorum çünkü gerçekten hızlı gidiyor ve arabadan inmek istemiyorum. Abi yavaş tamam. Direksiyonu çevir tamam. Abi hayır. Tamam sağ.
Vallahi arkadaşlar şu anda diken üstündeyim. Yemin ediyorum diken üstündeyim. Sağ yap. Sol. Çok güzel geçtik. Atlayacak mıyız burayı? Hayır, atlayacağız. Bir dakika şöyle yamult, tamam. Şimdi gaza basacağız abi. Bas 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 bas, hop, tamamdır abi, tamam. Yavaşla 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 abi. <laughs> Abi böyle bir zor araba kullanılmaz. Böyle bir zor araba kullanılmaz abi. Böyle bir zorluk yok. Sonunda bitirdik. Sonunda bitirdik abi. Alırım sevimi. Alırım sevimi. Buradan jetona çarparım. Çok güzel. Buradan buna basarım, hop, 10 numara 5 yıldız abi. Adam olacaksınız oğlum. Adam olacaksınız. Gökkuşağı yaparım böyle etrafta. Abi çok güzel ya arkadaşlar. Gerçekten harita mükemmeldim. Zombi konusu bence çok güzel olmuş. Şu ana kadar oynadığımız en cani haritalardan bir tanesiydi ve bence gerçekten güzeldi yani. Ben beğendim. Umarım siz de beğenmişsiniz. Daha fazla arkadaşlar bu tarz değişik haritalar istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.